Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da HANOĞLU Et Mangal kendin pişir kendin ye salonunu şimdi sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Milli Egemenlik Caddesi, Endüstri Meslek Lisesi karşısı, Sanat Lisesi No sekiz, İpekyolu Van'da değerli dostlarımız. Buranın sahibi Naif Ertaş ve de Tahir Ertaş'ın beraber işlet, işlettikleri bu güzel mekanı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Şimdi sizlere alo paket numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on iki sıfır dört kırk dörtten ulaşabilirsiniz. Sabit numara veriyorum. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz otuz beş altmış beş altmış beşten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Tadımlık değil, doyumluk lezzeti olan HANOĞLU Et Mangal Salonu'nu Tahir Ertaş, Naif Ertaş'ın bu güzel yerini şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Evet sevgili dostlarımız, HANOĞLU Et Mangal kendin pişir kendin ye salonunu sizlere tanıtıyoruz. Burada aynı zamanda dışarıda oturma masa sandalyeleri mevcut, yaklaşık dört tane. Böylesine güzel, gerçekten çok ilginç. Hakikaten kendiniz pişiriyorsunuz ve de kendiniz yiyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, HANOĞLU Et Mangal yedi gün yirmi dört saat sizin hizmetinizde değerli dostlarımız. Evet, hoş geldin diyorlar. Biz de hoş bulduk diyoruz ve de bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem bir ambiyansı olan böylesine güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir alan, muhteşem bir güzellik. HANOĞLU Et Mangal, kendin pişir, kendin ye. Böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar efendim.
Evet, hakikaten çok güzel. Merhaba değerli dostum.
Merhabalar efendim. Hürmetler Tahir, Tahir Usta ben. Burayı işletmecisiyim ben.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada. Şeref vermişsiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum değerli dostum. Ee, inşallah beraber en güzel bir şekilde burayı tanıtıyoruz.
İnşallah, inşallah. Allah sizden razı olsun. Güzel bir mekan işi yapıyoruz. Biz de işte burada HANOĞLU Et Mangal Salonu olarak kendi pişirip, teşekkür ederim efendim.
Çok ilginç gerçekten.
Kendi pişirip kendini ye.
Kendin pişir, kendin ye. Hakikaten müşteriler geliyor.
İnsanımıza kış aylarda da bir piknik havasını yaşatıyoruz insanlarımıza.
Burada kendileri, evet ne güzel. Kış ayında yaza hazırlık yaptırıyorsunuz bu güzel insanlara, değil mi?
Evet. A- aynen öyle efendim.
Evet, öğrencilerimize geliyorlar. Buradan aynı zamanda en güzel bir şekilde faydalanıyorlar. Şimdi bu güzel dostları da bir çekelim inşallah.
Evet. Öğrencilerimizin de aynı zamanda buraya değerli dostlar. Evet, Hanoğlu'nun yine öğrenci müşterisiyle bir tanışalım. Merhaba canım.
Merhaba abim.
Nasılsın?
İyiyim abim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim sana. Geldim buraya.
Evet abim.
Güzel karnını doyurdun. Nasıl?
Evet.
Güzel miydi?
Vallahi güzeldi abim. Ben hep okul çıkışlarında, öğle aralarında buraya geliyorum abim.
Buradan e, karnını doyurup gidiyorsun.
Evet abim.
Sen çok tatlı bir çocuksun.
Sağ olasın abim.
Ben sana aynı zamanda öğrencilik hayatında başarılar diliyorum.
Sağ olasın abim.
Sana da hayırlı günler diliyorum benim güzel kardeşim.
Sağ olasın abim.
İsmi söylemiştin değil mi?
Musa Enes abim.
Canımsın. Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olasın abim.
Teşekkür ederim. Cansın. Annene babana çok selam söyle.
Sağ ol abim. Aleykümselam abim.
Canımsın, eyvallah. Görüşürüz kardeşim benim.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlarımız, HANOĞLU Et Mangal Salonu'ndayız. Burasını ilk defa görüyorum böylesine. Müşterileri aynı zamanda pişiriyor bunları. Kendileri pişiriyorlar. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Yine <laughs> herkes burada et pişirmenin ve de karnını doyurmanın peşindeler. Evet değerli dostumuz, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Hanoğlu Et Mangal Salonu'na. Sizleri tanıyalım.
İsmim Mahmut, e, Van'da ikamet ediyorum.
Çok güzel.
Bizim e, uğrak yerlerimizden biri ızgara diyorsanız Hanoğlu'ndan vazgeçmeyeceksiniz.
Değil mi? Vallahi ilk, çok şeyime gitti.
Değerli Tahir kardeşime teşekkür ediyorum.
Yani böyle e, burada mangal e, keyfi yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Ya ilk defa gördüm. Tebrik ediyorum.
Yani doğal eti, e, ben kendim veteriner hekimim aynı zamanda.
Evet.
Doğal eti, temiz eti e, bulabileceğiniz mekanlardan, nadide mekanlardan biri.
Tebrik ederim.
Tahir Bey'e buradan teşekkür ediyoruz. E, Van'da böyle bir mekanın e, öncülüğünü ve devamını getirdiğinden dolayı e, bu çekimi yapan sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Tempo Televizyonu yapımcısı ve de sunucusu olarak sizlere hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Değerli dostumuz. Eyvallah. Evet, bir veterinerin e, güzel ifadelerini gördünüz değerli dostlarımız. Evet değerli dostumuz, size hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne güzel böyle ya. <laughs> Böyle kendiniz bu işleri yapıyorsunuz.
Çok ya bunun bir artısı
Bu zevki, bu keyfi yaşatıyorsunuz gerçekten. Sizleri tebrik ediyoruz. Evet, hakikaten. Evet değerli dostumuz.
yazı beklemeden piknik yapmayı öğrendik burada.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Aynen.
Aynen, vallahi doğrusun. Evet, yaza gelmeden piknik yapmayı, evet, HANOĞLU Et Mangal sizlere öğretiyor.
Yazı gelmeden piknik yapmayı öğrendik. Yani kış bile olsa alışkanlıklarımız vazgeçmiyor.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederiz.
Evet, yine güzel bir insan.
Sağ olun.
Merhaba kardeşim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bu arada gözler maşallah konuşuyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle güzel bir, keyifli bir dostsunuz. Güzel insan.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet, burada Yap bakalım et mangalımızı ne yapıyoruz? Kendimiz yapıyoruz değil mi? Değerli dostumuz. Evet, çok güzel. Maşallah, tebrik ederim. Sizleri tanıyalım.
Yakup Ayılız.
Memnun oldum Yakup Bey.
Vanlıyım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Vallahi ne güzel. Ne güzel. Evet, ustamız da burada. Aynı zamanda yardımcı oluyor. Sizleri tanıyalım güzel insan.
Merhaba hocam, Tahir Ertaş, HANOĞLU Et Mangal Salonu yöneticisiyim ben. Yıllardır bu sektörle uğraşıyoruz, yirmi beş, yirmi beş yıldan beri.
Evet.
İstanbul, Ankara, Antalya, ondan sonra Karadeniz bölgesinde Samsun, Trabzon, Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Ağrı bölgesinde şubelerimiz mevcuttur.
Ne güzel. Çok güzel.
Burada etlerimizi kendim pişirip kendim şey yaptığımız müşterimize sunuyoruz.
Ne güzel ya. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Bize etlerimiz doğal, kendi kesimiz.
Evet.
Bu anda reyonumuzu da gösterebiliriz böyle.
Evet.
Böyle bakabilirsiniz böyle.
Evet. Şöyle gezelim aynı zamanda. Yine burada aynı tarzda yine mangal şeyimiz var.
İnsanlar, insanlarımıza kaliteli, tabii hani bu şekilde fındık kabuğundan insanlarımız etini alıp kendi pişirir.
Evet.
Kendi kışında insanlarımıza, kışında halkımıza güzel bir piknik keyfini tanıtıyoruz insanlarımıza.
Yaz keyfini tattırıyorsunuz burada. Evet.
Yani, evet, bu da gördüğünüz gibi açık ayranımız böyle.
Ayranımız var aynı zamanda. Evet.
Yayık ayranı doğal.
Oy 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 oy, köpüğe bak be, hey maşallah.
Evet, yayık ayranı gördüğünüz gibi.
Tebrik ediyoruz. Evet, yine burada neler varmış?
Bu da et çeşitlerimiz gördüğünüz gibi. Mesela gördüğünüz gibi burada kuzu pirzolamız doğal. Kendi kesimimizde antrikot, iç bonfile, kuzu kuşbaşı, köfte, Hanoğlu özel köftesi, Adana, Urfa, tavuk şiş, tavuk kanat, ciğer mevcut, mantar, böbrek vesaire.
Çok güzel.
Bir de Hanoğlu özel olarak gördüğünüz gibi sütlacımız mevcut.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Sütlaclarımız.
Evet, Hanoğlu kendin pişir kendin ye.
Yıllardır bu... Evet.
Gerçekten çok hoşuma gitti değerli dostlarımız.
Bu güzel günde bize yaşattığınız için size minnettarız, şükürdarız gerçekten. Yani halkımızı her zaman kaliteli sunmak için gerek elimize gereken her şeyi yapmaya çalışıyoruz böyle.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Güzel insan.
Hürmetler, saygılar efendim.
Eyvallah.
Hoş gelmişsiniz.
Evet, öğrencilerimiz de gelmeye başladı aynı zamanda.
Mikrofonu.
Evet. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlar, burada dönerlerimiz aynı zamanda. Ustam merhaba. Nasılsın? Hoş bulduk. Dönerlerimizi aynı zamanda yapıyorsunuz değerli dostlarımız. Evet.
Dışarı çek böyle.
Evet, görüyorsunuz. Muhteşem.
Bir şekilde burası hakikaten çok güzel, çok nezih bir yer. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz güzel insanlar. Evet, gördüğünüz gibi buranın üst katı da çok güzel. Burada mescitlerimiz var. Gerçekten çok hijyenik, güzel bir mekan, salon burası. Değerli dostlarımız. Evet. Görüyorsunuz. Yani buranın kalitesi, ambiyansı gerçekten çok güzel. Tebrik ediyorum. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, burası hakikaten maşallah diyoruz. Maşallah, subhanallah. Hakikaten öğrencilerimiz de geliyor. Burada en güzel bir şekilde yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun, bal, şeker olsun, güzel insanlar. Nasılsınız, iyisiniz? Ben de teşekkür ederim. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Güzel insanlar, siz yemek bekliyorsunuz. Tamam, siparişlerinizi verdiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine burada V I P salon diyorlar, bakalım. Nasılmış V I P salonu? Oo, ne güzel. Burada da misafirlerimiz varmış. Böyle mangal keyfi yapıyorlar. Bu güzel öğrencilerimiz. Nasılsınız güzel insanlar? Van'ın güzel insanları. Hoş geldiniz Hanoğlu Döner Salonu'na hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Bal, şeker olsun. Güzel insanlar. Evet. Değerli dostlar, yine bir tane daha V I P salonumuz var. Orası da açalım. Yine burada güzel insanlar var. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Biraz karanlık oluyor ama <laughs> şöyle. Evet, şöyle alayım. Merhaba canım. Nasılsınız, iyisiniz? Yemeğinizi afiyetle yiyorsunuz. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Eyvallah. Evet, görüyorsunuz gerçekten burada ne güzel V I P salonlar yapmışlar. Ve bu güzel insanlar böyle geliyorlar. Burada yemeklerini en güzel bir şekilde yiyorlar değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Hanoğlu Et Mangal'ın şu anda kendin pişir, kendin ye masasındayız. Masanın başında Tahir Ustam, Tahir Ertaş şu anda biberleri, köfteleri, kanatları en güzel bir şekilde pişiriyor. Şimdi ben de geçeceğim. Beraber afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Şişlerimiz, tavuk şişlerimiz en güzel bir şekilde bifteklerimiz pişiyorlar.
Ercan Bey, bunun başına oturunca sizin bambaşka bir zevk yok, biliyor musunuz?
Aynen, keyifli. Fa- farkındayım şu anda.
Evet, gerçekten. Doğal eti fındık kabuğunda pişirir.
Evet.
Bambaşka bir damak tadı var böyle.
Aynen öyle. Ben de geliyorum şimdi size.
Şeref veririz Ercan Bey, buyurun.
Evet. Değerli dostlar, ben daha dayanamayacağım. Şimdi Tahir Ustam'ın yanına gidiyorum. Değerli dostumun yanına gidiyorum.
Bey hoş geldiniz. Şeref vermişsiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba hocam benim. Nasılsınız efendim?
Merhaba, merhaba.
İyisiniz inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Şeref vermişsiniz hocam benim.
Allah razı olsun.
Hürmet ederim.
Hey maşallah, ne yaptın sen ya? Gel otur.
Vallahi Ercan Bey, buyurun efendim lütfen.
Otur.
Ercan Bey hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Şeref vermişsiniz mekanımıza. Nasılsın efendim? İyisiniz inşallah.
Gerçekten ben ilk defa görüyorum böyle.
Hürmet ederim. Ercan Bey, evet.
Yani masanın başında mangal keyfi. Burada yani büfteklerimiz, ciğerlerimiz, her türlü burada gördüğünüz gibi değerli dostlarımız, kendin pişir, kendin ye olarak burada keyifli bir şekilde e, inanılmaz derecede e, bu et mangalın zevkini de, keyfini de, hazını da en güzel bir şekilde gelsinler Hanoğlu Et Mangal Kebap Salonu'nda diyelim.
Hanlı. Hanlı.
Ee, en güzel bir şekilde bu keyfi tatsınlar. Değil mi değerli dostum?
Aynen öyle, gerçekten öyle. Ercan Bey bu arada hoş gelmişsiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Ben Tahir Ertaş, HANOĞLU Et Mangal Salonu işletme sahibiyim ben.
Ne güzel değerli dostum.
yirmi beş, yirmi beş yıldan beri bu sektörle uğraşıyorum ben.
Çok güzel.
Bizim en büyük özelliğimizden bir tanesi Ercan Bey, hayvanlarımızın kendi kesimimiz olması.
Evet.
Müşterimize doğal olarak etleri sunuyoruz.
Ne güzel.
İnsanlarımız burada ne yediğinin farkında. Mesela kendi gözüyle, kendi zevkine göre pişiriyor.
Görüyor. Evet.
İsteyen çiğ pişirir, isteyen az pişmiş, isteyen çok pişmiş. Mesela kendi zevkine göre o zevki insanın tattırıyoruz gerçekten.
Ne güzel değerli dostum.
Ve insanlarımız da bayağı memnun. yirmi beş yılda bu yirmi beş yıl içerisinde on sekiz tane şube açtım ben. Türkiye genelinde. Bir de yurt dışında İran ve Irak'ta da açtırdım ben. Tabii malum iki bin on dokuz yılların sonunda dünya genelinde bir pandemi olayın gerçekleşmesiyle Covid on dokuzdan dolayı bayağı bu sektörden bayağı en çok etkilenen bir tanesi de bu sektör oldu gerçekten.
Aynen. Covid. Evet.
Ee, tabii kapandı, ondan sonra paket restoran kapandı.
İnsanlar eve kapandı. Restoranlar kapandı.
İnsanların gerçekten zorluk bir dönem yaşadı ama yine Allah'ımıza şükür olsun. Her şeye rağmen yine devam diyoruz.
İnşallah.
Bunları da atlatacağız.
İnşallah.
Çok şeyler atlattık. Bunlar da bizim için ufak şeyler olur.
İnşallah Tahir Bey.
Ee, şu anda İstanbul, Ankara, Trabzon, Kars, İran, Van genelde olmaktadır. Şu an şubelerimiz devam ediyor.
Ne güzel.
En büyük özelliklerinden bir tanesi Ercan Bey, biz eti fındık kabuğundan pişiriyoruz bize.
Tabii fındık kabuğundan pişiriyoruz böyle.
Evet.
Doğal. Gördüğünüz gibi mesela bu alttan fındık kabuğu var.
Bu altta fındık kabuğu var.
Bu gördüğünüz gibi mesela bir kişilik bir porsiyon karışık. Bu gördüğünüz. Bir de fiyatlarımız da bayağı ekonomi. İnanır mısınız?
Ey maşallah.
Gerçekten. Bu gördüğünüz mezelerle beraber bu çeşitle sadece elli T L.
Ey maşallah.
Sadece elli T L bir kişilik.
Buna iki kişi doyar bunlarla ya.
Aynen bak genelde bak gerçekten insanlarımız geliyor ya Tahir Usta bu kadar eti nasıl yaşıyor? İnan ki şu anda verdiğimiz fiyata yani makbul fiyatı.
Yerine koyamıyorsun.
Aynı gerçekten.
Değil mi?
Tabii tabii eskiden şey yok. Ama nedir? İnsanlarımız şey olmasın diye, mağdur olmasın diye, etin tadını alsınlar diye biz gerçekten keyifli bir hayat yaşasın diye inan ki şu anda hiçbir şey diye mesela zam yapmamışız.
Değil mi? Keyifli bir şekilde.
Böyle doğal bir şekilde servisimizi yapıyoruz.
Ey maşallah ne güzel ya.
Bir de bu arada biz köz çayımız var. Doğal kaçak çay bizim biliyorsunuz. Doğu insanın en vazgeçilmez bir tanesi de kaçak çayı. Bir de gördüğünüz gibi şu anda közümüzden çay, suyumuz kaynadı.
Aynen öyle. <laughs>
Ondan sonra bu şekilde demli bırakıyoruz ağzında.
Değil mi?
İnsanlarımız de damak tadıyla yemeğini yerken yemekten sonra o kaçak çayıyla tamam vazgeçilmez bir şey.
Değil mi? Keyif yapsın.
Gerçekten aynı öyle harcam.
HANOĞLU et mangala gelsinler, keyif yapsınlar.
HANOĞLU Et Mangal Salonu. Aynen keyfi yapsınlar.
Aynen.
Ve kışın da insanlarımıza mangal keyfini yaşatıyoruz.
Ne güzel ya.
Hiç piknik yapmanıza gerek yok.
Aynen.
Gidip odun alacağınıza, kömür alacağınıza, yapacağınıza gelin HANOĞLU Et Mangal Salonu'nda kendi pişir kendini doğal olarak.
Değil mi?
Bak gördünüz mü?
Değerli dostum, burası neresi?
Burası Van Merkez İpekyolu İlçesi, Milli Egemenlik Caddesi, Sanat Sitesi, HANOĞLU Et Mangal Salonu. Endüstri Meslek karşısındayız şu anda.
Evet.
on altı yıldır buradayım mevcutum ben. on altıdan beri.
Çok güzel.
Bir de üst katımızda mesela. Üst katımızda aynı şekilde
Yani şeyden aynı zamanda Akbank'ın Cumhuriyet Caddesi Akbank'tan çıksınlar.
Cumhuriyet Caddesi. Direkt.